Arkadaşlar ben de Emre şimdi bomba gibi bir şaka yapacağım. Ondan intikamımı ben öyle alırım. Şimdi arkadaşlar bir tane para lazım bize, bir lira. Kavanozumuzda bir sürü para var. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi böyle kamerayı sabitleyelim. Şimdi bu parayı boyayacağız. Boyayalım bir. İyice boyamamız lazım. Yapacağım yapacağım şaka bomba gibi. Kesin bilgisayarda sesleri geliyor. İyice boyamamız lazım ki yoksa şakamız olmaz. <laughs> Sen bana gizli kamerayla şimdi. İyi ki de kamerayı fark ettim. Hepsini soyunmadı. O zaman. İsterseniz kamerayı durdurayım ben. Arkadaşlar şakamız hazır. Şimdi iyi izleyin bizi. Siz Emir görürse şimdi. Bilgisayar boş. Balkonda iş var. Nereye koysak? Şuraya koysak. Olmaz. Nereye koysak? Nereye koysak? Şöyle koysak mı? Ee... Emir! Bir gelir misin?
Ne oldu?
Seninle bir iddiaya girelim mi?
Ne iddiası?
Şu parayı buradan buraya kadar yuvarlarsan ben sana bir gün istediğin on kere dilek hakkını geçireceğim.
Gerçekten mi?
Yapamazsan evet.
Yapamazsam ben mi gerçekleştireceğim?
Evet. Gel otur şöyle. Gel buraya otur. Sana ısıttım. Laptop düşmesin.
Sağ ol.
Şu resme bakarak bak. Şu resme bakarak iyice yap. Konsantre öyle. Ortalardan tutalım parayı lütfen. Şu alnından aşağı doğru indir. Yuvarla. İndir, indir, indir. İndir.
Ne oldu?
<laughs> Kamera şakası.
Al!
Surata bak.
Allah belanı.